İşte ev burası.
Kız içeride mi?
Evet, aile kahvaltı ediyorlar.
Güzel. Jipteki arkadaş kim?
Kızı kaçırınca yolu kesecek.
Sağlam mı?
Her şey sağlam.
Bu taraf ne olacak? Okey.
Konuştuğumuz gibi 10 dakika buradan bir yere ayrılmak yok. Baş üstüne.
Hop hop, biri geliyor.
Kim bu adam?
Bilmiyorum, bu herif hesapta yoktu.
O ne be? Ne oluyor?
Ne işin var senin burada?
Hani koruma falan yok mu?
Bilmiyorum patron, bu bir sürpriz.
Ne yapacağız? Bekleyin hele!
Ne oluyor?
Şaban!
O kim o?
Gene mi sen?
Getirin onu buraya!
Baş üstüne! Yürü!
İtmeyin be! İtmeyin dedim!
Bu bir suikast olabilir, üstünü arayın!
Silah cebinden çıktı. Herhalde sizi vuracaktı.
Yalan, Erkan züppesiyle yarışacaktım.
Sen onu savcıya anlatırsın.
Dur hele! Anlamadım. Ne yarışmasıymış bu?
Nişancılık.
Dolmalık kabak gibi oyarım seni.
Ne o, yemek mi pişireceksin? Karı mısın lan sen?
Eller yukarı! Kımıldamayın! Atın o silahı!
Kim bunlar ya?
Ne istiyorsunuz?
Bak karateci abim soruyor, ne istiyorsunuz? Karatecidir ha, ona göre.
Kes sesini! Kızı bize doğru yolla! Yoksa vururum! Gel! Gel hadi!
Ne olur bir şeyler yap Erkan, ne olur!
Gel dedim!
Beni onların yanına gönderme!
Yapacak bir şey yok, git.
Gel! Sen geç yerine!
Maşallah erkek damadım varmış bey amca. Herifte yürek sinek poposu kadar.
Sus be! Sus! Bana bak Adnan Efendi. Polise haber verirsen torununu öldürürüz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şartlarımızı akşam sana telefonla bildiririz. Sakın takip etmeyin. Yürüyün!
Yürü!
Bırakın beni! İmdat!
Takip etsene lan, kızı kaçırıyor lan.
Görmüyor musun? Hepsi silahlı.
Hani iyi atıcıydın? Tüh Allah cezanı versin.
Hayır!
Yürü!